Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yine ben, yine yepyeni bir oyun Cyber Blade diye değişik bir oyun oynayacağız. Ne oluyor? Allah Allah. Yürüme yok. Sadece zıplıyoruz ve vuruyoruz. Değişik bir oyun olmuş. Double jump var. Zıplayıp geçebiliyorum. Tape'leri toplayıp ne yapıyoruz? Düşmanları öldürüp energy level'ımıza bakıyoruz. Ha, yukarıdaki energy level düşmeyecek. 3 tane tape'i toplayacağız ve ilerleyeceğiz. Bastığımız an başlıyor. Hadi bakalım. Müzikler güzel. Müzikler başarılı. Az önceki şeyi alamadım ama. Böyle geçebiliyor muyum toplamadan? Toplamadan geçebiliyorum. O olmamış. Onu toplatması lazım. Yani geçirebilmesi için onu bana toplama zorunluluğu vermesi lazım bence. Hiçbir şey toplamadım. Böyle olmaz. Orada bir şeyleri yanlış yaptık. Aşağı mı ineceğiz? Allah Allah. Nereye gideceğiz acaba? Kaçırdığım bir şey var. Daha mı yukarı çıkacağız? Yalnız ta en başa dönüyorsun. Bayağı değişik olmuş ya mantık. Hayır, enerji bitiyor. He, bak buldum. Değişik bir yerde. Bir dakika, enerjim doldu sanki biraz. Güzel, farklı olmuş bayağı. Oraya nereden çıkabiliriz? Şuradan daha rahat çıktık. Ay, ters tarafa gittik ya. Şunlar ne? Onları alamıyorum. Onları çözemedim. Orada bir şey var ama o enerjimi mi dolduruyor acaba onun üstünden geçince? Yo, hayır. Onu çözemedim. Bu neyse. Alamıyorum da. Toplamalı bir şey de değil. Şimdi aşağı ineceğim de aşağı nereden iniyorduk? Şuradan. Yapma. He. He ulan. Tamam, şurunkene gelince öleceğim sandım. O zaman şunun da üçünü tamamlayalım. Bunu da büyük ihtimalle bir yerinde kaçırdık işte. He, bunu kaçırdık. Tabii sola gitmedim. Direkt sağa gittim. Bununki yukarıda büyük ihtimalle. Şurada bir şeyler var. Aynen. Tamam, geldik. Müzikler bayağı güzel olmuş yalnız. Tatlı. Güzel, bunu da üçünü aldık. Devam edelim. Şunları hala çözebilmiş değilim.
Allah Allah. He, süreliymiş lan. Bir tur buraya gelirsem bence tam o süreyi geçirmiş oldum. Bir tur geri gelerek. Ay. Hayır, olmadı. Dur, biraz daha hızlı olursan. Gerçi hızlı olamam ki, şey yok. Bak yine takıldım. Güzel. Hayır, yapma yapma. Sakin ol. Nereye gidiyorsun? Ay ay. <laughs> Çok kötüydü. Dur, şimdi çözeceğim. Yani geri gitmeme gerek yoktu. Yanlışlıkla gittim. Tamam. Şunu aldık. Şunu da aldık. Zıpladık. Hayır ama ya. Değmedim bu arada. Bayağı tatsızdı. Kesinlikle değdiğimi kabul etmiyorum. Yalnız enerjiyi bayağı bitirdik. Enerji doluyor. Onun üstünden geçince enerji doluyor. Ben tam çözemedim orayı ya. Orada bir mevzu var ama yanlış yere geldim gibi bir his var içimde. Sanki buradan gitsem daha iyiymiş gibi. Evet, tam olarak düşündüğüm şey yaşandı. Nerelere geldik? Üçünü topladım mı acaba ben? Toplamadım gibi hissediyorum. Emin değilim. Topladım mı? Toplamışım. Heh, iyi bari. Ay, yanlış tuşa bastım. Yine burada da bunlardan var. Hadi be. Ne oluyor? Renkler değişti. Farklı bir mob geldi şurada. Oraya gitmek lazım o zaman. Geçtim bu arada direkt ama. Hayır, tamamlayamadım. Neyse, farklı şeyler görmek adına ilerleyeceğim. Hepsini şey yapmaya çalışırsak sıkıntı. Dur bir dakika. Ufak tefek böyle bir... Hayır. Bir zorlaşmadı değil sanki. Hayır hayır hayır. O çok yanlış. O çok yanlış. Şuradan çıktım bence. Müzikler çok hoşuma gitti niyeyse. Hayır ya. İyi, şöyle hızlıca düşemiyor muyum aşağı? Enerjiye dair hiçbir şey kalmadı.
He, yaratık öldürünce geliyor enerji. Tabii bir şeyler öldürdüm, enerji toplandı. Şöyle yavaş inelim. Az kalsın oturuyordum. Ben bundan nasıl yavaş ineceğim? Uy. Yalnız zor ha. Bir zorlaştı sanki. Bir şeyler yaşanıyor. Topladım mı üçünü acaba? İkisini topladık. Neyse. Yalnız bu böyle bir ufak bir demo versiyonu. Bunun dolu versiyonu bayağı keyifli olur. Şeyi gördük en azından. He, yalnız onları öldürmek lazım. Enerji bitti çünkü. Gerçi yo. Yetti. Şöyle şuradan bir çıkalım. Güzel. Son bir tane kaldı. Onun için aşağı mı inmem lazım? Sanki o sol tarafa gitmem lazım gibi ama. Oraya nasıl gideceğim? Yok ha, buradan geldik zaten. Aa, saçmaladım ama. Bunları öldürmemin şu an hiçbir manası yok gibi geliyor bana ama. Yapma ama. Güzel. Şöyle hızlıca şuraları hemen yapalım. Şuraya da bir gidelim. Buraya da zaten gideceğiz. Hemen dönelim. Ben orada bir yanlış tarafa gittim ama tam çözemedim onu. He, şuradan aşağı ineceğim. Tamam. Buradan aşağı ineceğim. Sakin sakin inelim. Oy. Bunu sınırsız yapabiliyorum. O biraz kötü olmuş. Şimdi niye yaptım onu da bilmiyorum şu an. Ta en başa döndük. Ey.
Hayır, yapamıyormuşum. <laughs> Yani yapabiliyorum da düşüyor. Neyse. Yani çok kısa sürdü biraz. Hani niye kısa sürdü? Biraz aynı şeyler tekrarlıyor gibi oldu ama filtre neymiş? He. Bu arada filtre hiç gerek yok. Görüntüyü ya işte 2D şey piksele mi döndürmeye çalışmışlar. Bir şey denemişler ama olmamış. Yani buraya kadar gelebilseniz yine helal olsun. Şu aralar çok saçma oyunlar oynuyorum. Farkındayım ama olsun. Siz izliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Beğenirsiniz, abone olursunuz. Size kalmış. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.